Benim için mi durdu? Benim için mi durdu? Geç sen hayatım, ben çektim onu.
Oo, şey yapılmış ağaç. Ağaçlar da kırılmış.
Onları aldım ben de şey, Funda'nın bir kargosu varmış, oraya uğradım. Kötüyse düzgün durmuyorsunuz ki, ben anlamıyorum. Yan mı çeviriyorsun, düz mü tutuyorsun telefonu?
Aa, minare devriliyor.
Oha! Figen!
Minare devrildi.
Minare devrildi.
Bademliğin minaresi devrildi.
Bademlik Camii'nin minaresi devrildi.
Ay inanmıyorum. Ay video çekiyordum.
Ay gördün mü?
Ay inanamıyorum.
Figen, minarenin biri gözümüzün önünde devrildi.
Önünde de videosunu çektim galiba.
Aa, oo, da yola fırlamış baksana.
Ay ev arabalar geçiyordu. Anne minare bir insan, insanlara bir şey olmuş olabilir.
Var mı yıkılmamış kılma Figen orada?
Aa,
Aa içim gitti.
ay.